Herkese merhaba. Ben Tiger. Anno 1800 campaign'ine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Amcamızın isteklerini yerine getirmeye devam edeceğiz. Hemen oyuna başlayalım hızlıca.
I'll have perished if you.
Bakalım Questbook'ta nelerimiz var. Şöyle bir gemimize bakalım neredeymiş. Şuradaki castaway'leri, denize düşmüş adamları bir kurtaralım. Sonrasında şehrimize bakalım. İhtiyaçlar ne alemde?
We earned this.
Ekmek henüz başlamadık. Güzel, ekmeğe başlayabiliriz. Hemen bakıyorum. Daha açılmamış galiba. Tamam. Evet, gemimize bakalım. Henüz ilerliyor. Güzel. Bakiyemiz 45.000'de. Pozitif balanstayız. Güzel. 536 kişi var şu an. Ve influence'ımız da 115. Her şey yolunda ilerliyor. Diğer göreve bakalım. Destroy. Destroy görevini sanırım bunu yapamayacağız. Tamam, amcamızın yeni isteklerini beklememiz gerekiyor. Bekleriz. Gemimiz varmış mı bakalım. Aslında atak gücümüz var. Biz diğer görevi de yapabiliriz. Bu denize düşenleri bir önce kurtaralım. Sonrasında da diğer görevi yaparız. Adaya geri dönüyorum. Şöyle bir ürünlerimize bakalım. Güzel, plank pozitifte. Bunu tekrar satışa koyabiliriz. Sell yapıyorum. 30'un üstündekine satsın. Bakayım başka satabileceğimiz ürün. Balık hala satışta. Yelken satabiliriz. Şöyle. Onun üsttekini satsın şu an. Hiçbir yerde kullanmıyoruz o yüzden.
Bir önemi yok. Hemen gemimize bakalım tekrar. Hala ilerliyor ama evet, çok yaklaşmış. Hemen alalım. Denize düşenleri. Evet, bir varil.
Saved! Do you also then save us from a grievous injustice?
İki tane de prisoner.
Edvard's charges against us are pure fabrication. The man is an imposter.
Bunları bir yere götürmemizi istemiyor sanırım. Diğerine gidelim.
A letter.
Yok etme görevine.
It bears Edvard's seal.
Notification'larını silebiliriz.
Don't even think about sheltering Samuel's co-conspirators. Deliver them to prison at once, and I might lift your debt.
Şimdi evet, kurtardığımız insanları
Open the letter.
buraya getirecekmişiz.
He's clearly up to no good.
Hapishane. Wormway hapishanesine getirelim.
However much we despise Uncle Edvard, it's criminal to go opening his private correspondence.
Şu an gidiyor gemimiz. Bu sırada adaya bakmaya devam edelim. Output storage full. Plank tamamen dolu. Bir sonraki ticaret gemisi gelene kadar
A lustrous jewel.
böyle kalsın.
Where are all me little uns?
Fire. Ateş, yangın var. Tamam, itfaiyelerimiz buraya gidiyor. Oyunu biraz hızlandırabiliriz. Bu kadar yavaş oynamamıza gerek yok. Bir görevde, şu an görevimizde ya mektup açacağız
A delivery. Dead or alive?
ya da tutsakları teslim edeceğiz. Bir açalım. Nasıl açıyorum? Mektubu açtım. Bir tane mahkum 16 yıl ağır işe. Verity Goodhart'ı
So brave and so many lives saved.
hapis cezasına, Elias Noble'a hayat boyu hapis. Honora Decent'a da hayat boyu hapis vermişler.
It cannot be. These names are those father trusted most. Barristers, doctors, academics.
Teslim etmeyeceğim. Buraya getireceğim. Sir Archibald Blake'e
Even I am astonished he could be this corrupt. We must put their cases before the highest authority and
hapishaneye gitmesinler.
He certainly knows how to silence his critics.
Guilty until you prove yourself innocent.
Görev veriyor şu an. Bu hapishane müdürü değil miydi? Eli Blackworth. Şimdilik jump to location diyeyim. Kabul etmeyeyim.
You broke the key off in the...
Kalsın.
Hurry, damn you!
What is it you are bringing?
Geri dönelim gemimize. Bring Edward's Political Prisoners to Sir Archibald Blake getirdik. Tamam.
Did he really?
Sonra teslim edelim.
Oh dear.
Sonra Destroy görevimize gidelim.
That was none of your business. And what right has the Crown to meddle in my accounts? What right?
Güzel. Gemi ilerlerken de adamıza dönebiliriz tekrardan.
We are all of us quite moved by your selfless actions. Your father would be proud.
Bakayım birkaç tane daha upgrade yapabilir miyiz?
I am so relieved their legitimacy is no longer in question.
Yapalım. Şöyle.
Harry, I already smell the tar.
Aşağıda worker kısmında ekmek buradaymış.
See, the masts are swaying from Father's study.
Hemen ekmeğimizi yapalım. Tekrar bakıyorum. Şimdi yavaşlatabilirim. Bir dakikada bir ekmek yapıyor. Yarım saniye, yarım dakikada un üretimi var. Ve bir dakikada buğdaydan un üretiyor. Tamam, iki tane buğday tarlası yaparsak bunlar bir tane değirmeni besler yeterince. Sonra son ürün olarak da fırını, iki tane fırın yapmamız yeterli olur. Şöyle yapalım. İki fırın. Önlerine bir yol çekelim. Değirmen. Şöyle ortada olsun. Buğday çiftliğini yapalım. Şöyle yolun önünü kapatmasın. 99. Şöyle uzayarak gitsin ki diğer
I'm still so excited for us.
çiftliğe de yer kalsın. Bu kadar uzuyormuş. Tamam, 144. Hepsini yaptık. Bir adet de buraya yapacağım. Şöyle önlerinden yol yapayım. Önce şuraya yapsam. Şöyle aynı büyüklükte olsun. 118, 140, 144. Tamam, böyle olsun. Tipleri gayet güzel görünüyor. Gemimiz nereye gelmiş bakalım. Destroy görevini burada.
Gemimizi izleyelim. Şu an hızla zarar diyoruz. Şunu izlemek istiyorum. Sonrasında kendimizi pozitife geçiririm. Bunlar bize saldırmıyormuş zaten. Güzel. Bir şey düşürdü mü? Düşürmedi. İkincisi de burada. Hemen son 5 dakika. Şöyle hızlıca gidelim. Gidiyorum. Diğer gemiyi bir türlü göremedim. Burada bekliyormuş. Ah, burada. Tamam. Bunu da patlatalım. Bu radar görse biraz modern olmuş ama sıkıntı yok. Deliver. Burada bir tane malzeme düştü. Bunu buraya teslim edeceğiz. Tamam. Evet, adaya da döndük.
Workforce short.
50 tane farmer ihtiyacı var. Hemen housing evlerimizi yapalım. Şöyle. Güzel. Hala 37 tane eksik var. Biraz daha yapalım. Burada bir halk görevi var.
Fluffed it, you senseless soundakite!
Bunu yapabiliriz. Mehmet and I have shared so many moments working at the brick factory. Jimmy's birthday is coming up and there would be no gift more perfect than a framed picture of the place that brought us together.
These are good times. Couldn't they be even better?
Tamam.
The Emporium Exotique looks forward to your patronage, if you can afford it.
Take a photo. Brick Factory şuradaydı. Nasıl olduğunu bilmiyorum. İlk defa böyle bir görev gördüm ama bence Brick Factory var burada.
Not bad for a big boss.
Beğendi sanıyorum ki. Güzel. Tekrardan ikinci seviyeye alabiliriz. Şöyle düzelteyim. İş gücü eksiği tamamlandı. Hatta giderek artıyor.
I've just been delving into your heritage.
Ha, görevi tamamlayamadık. Aa, ilginç. Notification'ları silelim. Zamanında gelemedik belki de. Bakayım gemim nerede kalmış. Evet, daha gelememiş. Toparlarız. Sıkıntı değil.
Hemen Questbook'tan bakalım. Shipyard yapmamızı istiyor. Yapalım. Small Harbor. Church. Trade Union. Güzel. Brick, Sausage, Trade Union. Ekmeği de bir bakayım önce.
No less than we deserve.
Kıyafette bir düşüş var ama ekmek full. Güzel. Temizlik ihtiyacı geliyor. Temizlik ihtiyacı bir süre bekleyebilir. Artık elimdeki timberları da verebilirim. Üzerimde durmasın. Shipyard. Quest details'a bakalım. With your uncle's death finally behind you, you are now free to start your shipping company. Your first shipyard and ships will take you and your sister to bright future. Tamam. Sailing shipyard. Hemen yapalım. Bakıyorum nerede? Police Station. Bundan mı bahsediyor acaba? Aa, burada tamam. Diğer seçenekler buradaymış. Sailing Shipyard şöyle. Limanımızın yanında. Daha fazla içeri sokamıyorum. Tamam.
You're the example to us all.
Burada olsun. Hemen oraya bir yol bağlantısı yapıyorum.
Our city's historic first shipyard.
Gayet güzel. Tamam. Gazete içinde editör bizden shipyard'ın fotoğrafını istiyor.
Must document this moment in our first edition.
Şöyle deniz tarafından çekelim. Şehrin ilk shipyard'ı. Çok güzel. Phoenix from the Ashes, küllerinden doğan Anka.
A perfect snapshot to illustrate history in the making.
Goody's Hair Create Breakaway Shipping Company in the image of their father. Who they saw was a man of principle after all. There is no surefire evidence he did anything wrong at all. Güzel. Gazete haklı bir kanıt bulunmadan suç atılan babanın ardından miras sürdüren bizden bahsediyor. Güzel. Chapter 2. A Sign of Fire. Güzel. Birinci chapter böylece bitirmiş olduk.
So you build ships like your father.
Sir bizden bazı gemiler istiyor.
Well, the Queen is in the direst need of ships.
Hemen hazırlayalım. Gunboat, Frigate and herhalde bu Schooner, Schooner, Schooner diye okunuyordur.
Supporting her will go some way to healing the wounds of the past.
Evet, sadece onu yapabiliyoruz. Hemen bir tane emri vereyim.
A commission for the Royal fleet, and in such quantity.
Gerekli olan,
A rare honor indeed.
evet, 20 tane timber, 10 tane de
The weaponry they ask for presents a problem.
yelken istiyor.
I'm not even sure.
Bu sırada biz şehrin diğer ihtiyaçlarını karşılamaya devam edelim. 70 tane worker'ımız eksik.
We're in clover.
Bazı upgrade'leri yaparsak yerine gelir ama ondan önce kıyafet
It's a surprise.
I do.
ihtiyacını tamamen karşılamamız lazım. Burası %100 çalışıyor. Güzel. Daha fazla. Tamam. Artıramıyorum. Hemen kopyalıyorum. Önce kıyafet binasını kopyalayayım. Sonra da Sheep Farm'ı. Bunun karşısına yapayım bir tanesini. Şöyle gayet güzel. Aslında şehrin içine çok yakın yapıyorum. Olsun. Sonra bir çaresine bakarız. Bu kıyafet ihtiyacını dengeleyecektir. Hemen Iron Deposit'lere bakalım. 12 tane Iron Deposit varmış.
I see the iron is beyond our reach.
I see iron is beyond our reach.
We have no choice but to find a way through the mountain.
We have no choice but to find a way through the mountain. Bütün demir madenleri
Still have a few sticks of dynamite.
dağın ilerisindeymiş.
We can blow our way through.
Seçelim bakalım. Burayı patlatmamızı istiyorlar.
Perhaps not refined enough for your sister, but at least your workers can start their dig.
Güzel. Burada bir tane ruin varmış. Ruin'i temizleyelim. Güzel. Excavation site. Ne gerekiyor? 20 iş gücü, tuğla, plank. Bu kısmı başlatabiliriz. Güzel. Hemen bir ev daha yapacağım. Bu tarafa da artık gidebiliriz. Şöyle uzatayım yolu. Güzel.
What are you both doing? Demolition is a serious matter wanting proper expertise.
Search for Demolition Experts Explosive Shop near Edwards Timber Production. Evet, buraya gelmemizi istiyor.
Father used Mr. Ticker on account of his good sense. Go on. I suggest you find him in Bright Sands.
First phase'i bitiremiyor muyuz? Bitiremiyoruz. Neden start phase diyeyim? Tamam, o kendi kendine devam etsin. Biz patlatma uzmanı bulalım. Buralarda bir yerlerdeymiş.
Workforce shortage.
Edwards Timber Production. Timber Production buralarda. Workforce eksiği var. Tamam.
Buralarda bir yerlerde olmalı. Quest detail'ına bakalım. The roof of shop is red and dynamite itself. Tamam. Çatısında dinamit resmi olan. Burası olabilir mi? Evet, burasıymış. Tamam, Dynamite Shop diyorsun zaten.
After the picket protests, many fine men left Bright Sands to join you. Then Edvard struck back. He imprisoned all who were close to your father, including my beloved Thomas.
Amcamız biz işçileri götürdükten sonra kötü davranmış burada kalan insanlara.
My husband and the others were deported to Wormways prison, and I've heard nothing from him ever since. If you do find him unharmed, prithee tell him his wife yearns for his return.
Bu patlatma uzmanı ve bazıları hapishaneye gönderilmiş. Hapishaneden kaçış görevi yapacağız belli ki.
We are nearing the place your father died. Whatever happens, stay calm.
So there you are, the traitor's children.
Bu biraz önce kaçakları teslim etmediğim yer.
How dare you?
Oh, spare me the nauseating drivel. Flogging Queenie's Peachy Island in the New World to some rebel upstarts.
Tipinden belli zaten.
Traitor is too generous a word.
Father would never have.
Babamıza sallıyor bu da tabii ki.
He was the Queen's stalwart, a member of the Royal Council. He...
He hung himself in one of my cells. I'd call that a rather conclusive admission of guilt.
Kardeşimiz de savunmaya çalışıyor ama
We did not come here to be insulted.
ne gerek var halbuki.
We came to strike a bargain. The demolition man, Thomas.
Evet, Thomas istiyoruz.
We want him.
Bakalım kolay yoldan verecek mi?
Oh, I vaguely remember him. Stubborn, with a loose mouth, just as innocent as all the others. He is small fry. A bail has been set. Pay every penny of his money, and I will place him immediately at your disposal.
Para istiyor. Bakalım ne kadar patlayacak bize. Bulmamızı istiyor.
I can't think why he'd be worth anything.
Bulalım.
Everyone here is beyond redemption.
Demolition? I could demolish a proper breakfast. I was made to scrub Mr. Bleakworth's scabby back once. Samuel Goods, engineer.
Buldum.
Aye, that's me.
That's the least I'm due for my suffering.
5000 dolar. Ödüyorum.
He's ready for transportation.
Ship construct.
Güzel.
Keep an eye to the horizon for miscreants. What I wouldn't give.
Evet.
See you on the other side.
5000 dolar alabilirsin. Tamam, bu geminin içinde gönderiyor.
Transportation.
Biz adamıza devam edelim. Güzel. Worker'daki ihtiyaç da tamamlanmış.
Day followed day of dreary drudgery.
İnsanların ihtiyaçlarına bakıyorum. Şurada bir tane daha ruin var. Bunu temizliyorum. Tamam. Başka şurada bir tane daha var. Bunu da temizleyelim. Şurada temizlensin. Temizleyebildiğim kadar hepsini temizliyorum. Burası ne alemde? No warehouse in range. Ha, tamam. Şuradaki yolu şuraya kadar uzatalım. Burada bir warehouse ekleyelim. Direkt olarak buradan bağlansın.
An explosion hit one of your factories.
Edward gelmesi lazım. Evet. Bizi burada bekliyormuş.
Oh, he's here.
Tamam.
Try to make a good first impression, eldest. Any friend of Father is a friend of ours.
Castaway'ler varmış burada.
On our way.
So, I'm a commodity now.
Gemimizi getirelim buraya, alalım.
You need more. I don't know what you're trying to achieve here, but it won't bring sanity back. Mining for you, mining for Eli. What's the difference?
Yol yapıyor. Çalışmayacak herhalde bizim patlatıcı uzmanı. Şu temizlemelerden çıkan ürünleri alalım.
Rock slabs will never be matched if that's what you're set on.
Ne alemde? Tamam. Burada at arabası birinci phase için gerekli maddeleri getiriyor. Bayağı sevimli görünüyor gerçekten. Birinci phase'i tamamlayalım. Tabii warehouse artık direkt buraya yaptığım için. Bu neden destroy olmuş? İtfaiyemiz bizim çalışmıyor galiba. Bir tane daha mı alsak? Mobilize. Çok ilginç. Yani burada itfaiye.
Production has stopped.
Şu yanan yerleri renovate edeyim. Schnapps distillery de yanmış.
The city has grown more beautiful.
Peki. Evet, burada
The fire
Steersman.
castaway'leri toplayalım.
left ruins behind.
Birkaç tane, 3 tane vardı sanki. Hemen diğerlerine de bakıyorum. İkincisi burada.
Coordinates plotted.
Üçüncüsü de biraz daha ileride.
On our way.
Biraz daha ileride.
Take the rudder.
Şurada, evet. Birinci faz tamamlanmış. Hemen ikinci faz için. Finish phase.
I'm still waiting for the boom.
Güzel. 51 tane workforce istiyor. Buna da start diyelim. Birkaç tane
Whatever you do, master.
evi upgrade edelim. Bu yeterli olacaktır. Gemimiz 3 tane 3 castaway toplamış. Bunları da geri götürelim.
Steersman.
Güzel. İkinci phase ne alemde? Biraz daha bir upgrade daha yeterli olur. 4, 3. Popülasyon artıyor çünkü bu yükseltince.
We're taking every care.
Bu taraftan birini yükselteyim.
Stations.
Castaway'leri buraya teslim edecekmişiz.
Adjust the sail.
Coming clean? You can't escape duty. Believe me, we've all tried.
Güzel.
Steersman.
Gemimizi tekrar eve getirebiliriz.
Case closed.
Diğer gemiyi de şöyle haritanın sol altına doğru haritayı açmaya gönderiyorum.
Please don't leave your unattended, sir.
Harbor upgrade'leyelim yapabiliyorken. Burası bir miktar kalabalık oluyor sanki. İkinci phase'i de tamamlayalım. Daha bölümümüzü tamamlayabiliriz. Güzel. Halkla birlikte bir patlama. Hep beraber izleyelim. Sonra da madenlere ulaşabileceğiz patlama sayesinde.
Güzel yaktılar fitili. Güzel. <laughs> Patladı gerçekten. Dinamitin çözemeyeceği bir şey yok mu merak ediyorum diyor. Güzel. Patlama gazetede haber olmuş. Madenlere giden yolu açtık. Bir sonraki bölümde maceramıza devam edeceğiz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalı destek olmak için takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.